Selamünaleyküm arkadaşlar. Bundan sonra videolarımızı YouTube'da paylaşacağız. Sevdiğimiz dostlardan desteklerini bekliyoruz. Arkadaşlar oradan abone olursanız videolarımızı orada 3 güne bir, haftada bir sefer güzel videolarımızı çekip sevdiğimiz dostlarımızdan paylaşacağız. Bu da Tango George soyu. Kış karda yağıyor gördüğünüz gibi. Ama işte biz seviyoruz. Bu merak bize yaz kış hiç fark etmiyor. Çıkar diyoruz. Böyle sporunu da veriyoruz. Köpeklerimize stresini de attırıyoruz. Şöyle bir de yaklaştır. Yaklaştır bir şöyle bir. İşte Anadolu kalkmıyor. Şuradan şöyle yok, kaldıramadım. Çok ağır bir köpek arkadaşlar. Yani iki kişi üç kişi anca tutup kaldırması lazım bu hayvanı. Öyle göründüğü gibi değil. Tango efsane bir hayvandır. Dünyada köpek severler, üreticiler, meraklılar Aksaraylı Tango olarak bilirler. Girdiği yarışmalarda devamlı birincilikleri vardır. Her zaman yüzümüzü güldürdü. Şöyle ileriden çek bir de. İleriden çek. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Tosun, tosun. Hey maşallah. Koş, koş, koş. Aferin benim oğlum, aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Güzel, böyle kaliteli videolar Aksaray aslanlarını tanıtmaya devam edeceğiz. Yıllarca bizim sırtımızdan tüfek ettiler. Bundan sonra ben varım arkadaşlar YouTube'da. Şöyle çek. Heh. Maşallah. Gördüğünüz gibi çok güçlü bir hayvan. Bunu 2 kişi 3 kişi anca zapt ediyoruz arkadaşlar. Geldi ayağa kaldı.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi biraz önce bundan sonra videolarımızı YouTube'da paylaşacağız. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Aboneliğinizi bekliyoruz. Tamam. İnşallah daha güzel videolar çekip atacağız.